Sonunda e, L P S Kardeşler T V gitti herhalde. E, hemen çıkmalıyım buradan. Eh. Beni ezdin. Pardon. Sorry. Merhaba Crybaby. Benim ismim Turgi. Ee, pardon ya, yeni katılmışsın sen buraya. Katılalı iki hafta oldu. İki haftadır ismimi bilmen lazım. Hmm. Neyse. Merhaba Enchantimals'lar ikizleri. Bizim isimlerimiz Kar ve Su. Ah, peki. Biz senden önce bile vardık. Artık isimlerimizi bil. Aa, pardon, sorry. İngilizce bilmeden İngilizce konuşması çok garip değil mi? Annem ikizim. Merhaba Nomnoms kardeşler. Bizim ismimiz var. Ee, bilmiyorum isminizi. Benim ismim Çilek. Benim ismim Pamuk Şeker. Ee, sorry. İçimiz dışımız sorry oldu valla. <gasps> Bu ne? İnanılmaz bir şey bu. Bunun ismi balık da herhalde. Şuna bak. İnanmıyorum. Neyse, bakalım başka neler var. Daha karşısı var ama ben oraya nasıl gideceğim? Ee, yere inmek için de bir çözüm var. Uh-oh. Bakayım şu... Aa! Zor tutundum. Aa! Bu ne böyle ya? Neyse. Acaba bir yerde ayna var mı? Benim boyum uzun olduğu için kuyruğumu <clears throat> tutturabiliyorum. <clears throat> Sesli yardım et, yardım et. Ne yapacağım ya? Bir yerden bir ses mi geldi? Ah! Kuyruğum canım benim ya. <laughs> Yardım etmeyeceğim, yardım göndereceğim. Çocuklar bir ip oluşturun, ben de o sırada ayna bulayım. Neden hiçbir işi kendisi halletmiyor? Of ya. Bari biriniz yardım edin. Ay, burası ne garip bir şey ya.
Bu ne böyle? Neyse. Ih, burası olmayacak. Ben de gideyim. Burada yatağın örtüsü var. Tırmanabilirim. Ama ilk önce arkadaşlarımı çağırmalıyım. <clears throat> Belki kendileri gelir ama biraz bekleyeyim. Gelmediler ya. Biraz daha bekleyeyim. Yarım saat sonra. Yok gelmedi. Ben bağıracağım. <clears throat> Yaprak. Küçük. Bir yaprak mı dedi? Bana seslendi. Geliyorum. Aa! Ben yüksekten korkayım. Hem de benim şimdi küçük değil. Aa, aa. Hayır. Aa. Heh, heh, tamam tuttum seni. Gelin. Bakın. Koskocaman yatak ve örtüsü. Bir şey diyeceğim. Peki biz ne yapacağız? Ee, şimdi tırmanacağız. Süslü'yü de çağırmalıyım. Süslü gel çabuk buraya. Ayna var burada. Ayna mı? Geliyorum. Uh! Ay yani gerçekten mükemmel bir kuyruğa sahibim. Neyse nerede ayna? Beni takip et. Gene patronluk tasladı ya. Neyse. Aa siz de mi buradaydınız? Yaprak ve küçük gelin. Ya benim ismim küçük değil. Takma ismini öyle canım. Neyse hadi tırmanalım. <clears throat> Çocuklar hadi hadi. Ah vallahi. Bir yıllık efor sarf ettim. Neyse. Hah gel gel. Çocuk ya ben acıktım. Sen her zaman aç oluyordun ama ıı, ilk defa böyle bir şey oldu. Sesin değişti aç olunca. Evet çocuk ya ben acıktım. Tamam tamam hadi tut beni. Ben acıktım. Tamam biraz sus. Heh, geldik. Ben açam. Yukarıda ayna var mı? Var var, o yüzden seni çağırdım zaten. Hadi gel. Neyse bari gideyim. <clears throat> Kuyruğum hop. <laughs> Muhteşem kuyruğumla. Burada ayna yok, burada ayna yok. Nerede? Şuradaki dolapların içinde. Evet evet orada. Peki. Ah kolyem canım kolyem canım kolyem düştü. Çocuk ya nereden yemek bulabilir? Ah, bir de çocuk demesen daha çocuksun. Neyse buluruz bir yerden hadi.
Öf ya. Acıktım. Ya biriniz de diyor ki yaprak nerede? Ayna nerede? Aa bu ne? Tövbe bismillah, tövbe yarabbim. Yoksa ayna mı? Ya dur bekle. Ya dur bekle. Bir açalım. Olmuyor. Hmm, tüm herkesin gücü lazım. Açtım. Bu da ne böyle? Ee, e, yoksa ayna mı? Bu ayna mı? Ben kalp miyim? Bu değil. Dokusu da bir garip, kadifemsi böyle. Çocuklar, benim aklımda bir şey var. Yemek, havuç, hem de dev. Ay, ah, nam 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 nam. Tı, tı, tı. Bu yenmiyor. Çocuklar, telefon var mı? Telefon. Ah, telefon arıyorum. Bu çıktı. Çocuklar, tenis raketi ve tenis topu. Hadi oynayalım. Ben şöyle tutayım. Ay ya neden çıkıyor bu hep? Bir. Ya almıyor. Dur şurada da bir ayna var sanki. Bu ne ya? Ben Beşiktaş değilim ki. Of. Neyse. Ben hiçbir takımı tutmuyorum. Ya ayna nerede hani? Ayna. Aa şapka. Bu benim kombinime uyar mı? <gasps> Canım kolyem yok. Canım kolyem. Canım kolyem. Buradaymış, buldum. Hemen takayım. Ya çocuklar beni dinleyin. Burada ne var? Aa ayıcık, uyku ayıcığı. Bundan böyle yastık oluyor, yatak oluyor. Bu çok sert. Öf. Of. Şapkayı da takayım şöyle. Çok güzel oldum. Aynı dedektif, dedektif gibi oldum vallahi. Ya çocuklar bunların hepsi bir silgi. Ne? Ne yani? Ayna yok mu? Ayna. Evet, ayna yok. Tenis raketi de yok. Tenis topu da.
Ya çocuklar, bunda üzülecek bir şey yok. Ya belki bir şey buluruz. Bakın, bu dondurma gerçek gibi sanki. Eriyor gibi. Açım. Pı, pı, pı. Bu da plastik gibi. Yani tatmadım aslında daha önce plastik ama plastik gibi dokunuşu var bence. Ee, anlaşılıyor ki bunlar birer bir silgi. Anlaşıldı mı? Bakın burada bir e, dondurma var. Kreması ama ayrılmış. Hadi çocuklar, bunları yerlerine koyalım. L P S Kardeşler T V mi geliyor? Evet çocuklar, tüm oyuncaklar, tüm oyuncaklar. L P S Kardeşler T V geliyor. Ne? Hadi çocuklar saklanın. Saklanın. Çabuk. Şşt, Selina da uzat saçları. Tamam. Geldim, geldim. Çocuklar biraz yardım edin. Çocuklar, bunu kim alacak? Ve ben hala açım. Bunları da koyun haydi. Hadi içine. Durun durun, güzelliğim bozulacak. Yardım et. Yardım et, yardım et. Ya geliyor diyorum. Hı. Ben bunları buraya mı bıraktım? Hiç de hatırlamıyorum. Herhalde dalgınım. Koyayım bunu. Bunu da buraya. Neyse, benim kitaplarım nerede ya? Heh, aldım. Tüm oyuncaklar dağılabilirsiniz. Üçgene başı düştü. Çocuk ya, ben biraz açım. Sen ne zaman aç olmadın ki? Neyse, hadi gelin. Aynı, aynı, onu. Neyse, dadap dadap dadap. Yaylana yaylana gelme. Herkese merhaba. Ben böyle bir video çekmek istedim. Minişler canlanıyor diye. Umarım beğenmişsinizdir ve pazar günleri sadece video atmayacağım. Ee, böyle <laughs> ee, olacak. Kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve umarım yorumlar açıktır. Çünkü ilk attığımda açık oluyor yorumlar, daha sonra kapalı oluyor. Umarım açıktır. Görüşmek üzere.